Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Oruçlu olduğumuz halde kan vermemiz, kan aldırmamız orucumuzu bozmuyor. Bazen doktora gideriz, hastalığımızı teşhis için bizden kan isterler. Verdiğimizde ya da Kızılay'da çalışanlar için e, gerektiği zaman kan vermemiz orucu bozmuyor. Ancak dışarıdan vücudumuza kan verilirse ya da serum verilirse bu orucumuzu bozuyor. Tekrar edersek demek ki oruçluyken ister sağlık için kan değerlerimizin ölçümü için verdiğimiz kan olsun, isterse Müslüman kardeşlerimize kolaylık, iyilik olsun diye, sevap olsun diye ilgili birimlere efendim kan vermemiz orucumuzu bozmuyor. Ancak e, vücudumuza herhangi bir şekilde e, vücudumuzun ihtiyacı için kan verilirse ya da serum verilirse bu orucumuzu bozuyor. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde e, Ramazan ayı ibadetlerimizi, orucumuzu, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Allah'ımız e, tekrar tekrar güzel Ramazan aylarına cümlemizi sevdiklerimizle beraber ulaştırsın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.